Bugün Silivri'de Türkiye'nin demokrasi tarihine utanç veren duruşmalardan bir tanesi yaşandı. Biz bunun aynısını tıpkı Ergenekon, Balyoz dönemlerinde iftiralarla, olmayan delillerle, gizli tanıklarla FETÖ döneminde görmüştük. Şimdi aynısını İstanbul'un 3 kez seçilmiş belediye başkanına, 16 milyon İstanbullu'nun iradesiyle seçilmiş belediye başkanına kurmaya çalıştığı kumpas tiyatrosuyla birlikte gördük. Ancak kim ne yaparsa yapsınlar, bütün hukuksuzluklarına, bütün antidemokratik yöntemlerine, kayyumlarına rağmen, haksız hukuksuz tutuklamalarına, gözaltılarına rağmen işte bugün en güzel cevabı Yüksel Caddesi'nde üniversiteli öğrenciler verdi. Geleceklerine, iradelerine, cumhuriyete, adalete sahip çıktıklarını bir kez daha gösterdi. Ve buradan 1 Mayıs çağrısı yaptılar. Çünkü biz biliyoruz ki bir ülkede demokrasi olmazsa emek ve ekmekten bahsetmek mümkün değil. O nedenle 1 Mayıs'ta daha coşkuyla hep bir arada güzel günler için kutlamalar yapmaya devam edeceğiz.